Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Türk kardeşlerim, sizi seviyorum ve candan, gönülden selamlıyorum. Elhamdülillahi thumma elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve tabi'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim, ya bundan 20 sene evvel bu videoyu Arapça söyledim de, dedim de 10 sene evvel de ama geldi 20 sene evvel. Bu Allah'ın bu ayetini okudum. Güzel Allah'ımız diyor ki, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suretin min mislih. Tercüması, çevirmesi. Kullarım, eğer siz benim kitabımda bir şekkiz varsa, inni bunu Peygamber Muhammed yazdı diyerek diyseniz, inanmıyorsanız, bunun gibi bir tane yazın. Bunu yine benim kitabımı, Kur'an'ı diyor. İnanmıyorsanız bir tane yazın. Bir ayet yazın kendi gibi. O zaman ben dedim ki ya Sübhanehu Azze ve Celle ne kadar yazmış, bu yazısı ne dikkat demiş acaba, hele ben bir bakayım. Neye geldim? En küçük Suret İnne A'taynâkel Kevter mübarek sureye geldim. İnne A'taynâkel Kevter fesalli li rabbike venhar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnne a'taynâkel kevter. Bismillahirrahmanirrahim. İnne a'taynâkel kevter. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Harf harf yazdım bu en küçük bir ayeti, suratı. Surat baktım kana aynen haşegenden şiir kimi gelmiş. İnne a'taynâkel kevter fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Ben sana Kevser'i verdim.
Senin de düşmanların olanlar ebter, yani bir kolları kesik gibi bir kollular. Sana güçleri yetmez. Ben arkada olursam, Allah'ım böyle diyor. Ben seninle olursam onlar hep bir şeye yaramazlar. O insanlar sana hiçbir şey, bir ziyan edemezler. Tamam. Ben geldim bu inne a'tayna el kevser fesalli li rabbike venhar inne şani'eke huvel ebter. Bunu harf harf yazdım kardeşim. Ya bir baktım ki hele nedir? Allah diye, inanmıyorsanız siz de bir tane yazın hele bakayım. Ben baktım ki bu nasıl yazılı yani. Bizim Araplarda ezel çok bir şairler var, neler var, neler var. Şiirleri altınla yazılır, asılır. Böyle bir şeyler. Ben dedim hele Allah'ın yazdığına bakayım, bu şiirler Allah'ın yanında ne olacak? Baktım ki bu küçük bir ayet sureti Allah bu elif, B, T, S, Cim, H, F ebcedi şeyin ebcedisi yani. Hice harfleri, Arap'ın hice harflerinden. Nasıl yazmış Allah bunu? En küçük bir ayeti, sureti. Bir harfi almış kabul, buradan dört harf almış, ondan sonra bir almamış, bir almış. Bir almamış, bir almış. Bir almamış, bir almış. Bir almamış, bir almış, böyle. Görürsünüz dikoru nasıl durdurmuş. Nakış kimi, nakış kimi. O zaman Allah bunu şey edi ya, ne diyeceğim sana, Türkçe derler, yani sınıf kimi bir şey. Sınıf, sınıf. Kullara diyor ki, ben sizin sınıfta ben böyle yazmışım, siz de benim kimi yazın. Siz de yani ki gelin, Türk harflerinden Türk bir şairi bir harfi alsın, ikinciyi almasın. Üçüncüyü olma olmaz. Tek tek. Birini alsın, ikinciyi almasın. Üçüncüyü alsın, dördüncüyü almasın. Beşinci alsın, altıncıyı almasın. O zaman biz de kıymetli, tamam, değerli bir şiir yazsın. Hiç olacak bir şey mi ya? Bunu ancak Allah'ımız eder. Sana harfleri verip de sen oraları yapıştırıp yakıştırıp yoktur. Yok. Bir tane alacaksın, bir tane almayacaksın. Bir tane alacaksın, bir tane almayacaksın. Bir tane alacaksın, bir tane. Dikkatli olun.
Bunları belə arayacaksınız. Ondan sonra bir de şiir yazacaksınız. Tamam, hiç eksiği yok. Terazide hepsi bir. Kafiyesi son harfi. Ra, ra, ra mesela diyelim. Ra sen cim yaz. Vava sen cim yaz. Onun kimi yazın. O vakit ben derim ki tamam. Sizin yazdığınız da benim yazdığım gibi. Hem belə arı, bak. Dört harf ireliden arı. Amacına dört harf geriden arı. Ortayı da bir ali, bir almi, bir ali, bir ali, bir ali. Bak buradan nakışlı. Ondan sonra nakıştan, nakışı da nakışın amacına getirir. Bir ali, bir almi, bir ali, bir almi yamacı. Terezi kimi arı. Dört tane ireliden ali, dört tane beri ali. Biz bir şaira desek ki, sen bir al, bir alma, bir al, bir alma, bir alma, düzgün de şiir yaz, imkanı yok. Ondan sonra burada bir alırsan, iki alırsan, burada da sonunda da iki alacaksın. Böyle olacak. Böyle olmazsa olmaz. Siz Allah'a imtihan ediyorsunuz, imtihanınız da böyle. Sınav ediyorsunuz, sınavınız böyle. Ben böyle yazdım, siz de böyle yazın. Bak kardeşim ne güzel olmuş. Bak ne kibar olmuş. Bak başka bir şey var. Bak kardeşim, burada Elif B'yi koymuş, nasıl almış bak. Cimi fazla almamış. H'yi T'yi almış. H'yi K'yı almamış. Z'yi. Bele aynı almış. Burada dört Elif, B, T, S'yi almış. Arkada en sonradan Nun, He, Vav, Y'yi almış. Bundan evvel Sin'i almış. Sin'i, Ya Rabbi, bunu sini almış mı, almamış mı sini? Unuttum orada. Ha, tamam. Sini almamış. Bu şinle sadı almış. Bu da kefle lemi almış. Bunu almamış. Bunu da almamış. Bak nasıl, ne hesap. Burada dört almış, burada dört almış. Gelini aynen. Haşa, haşa Allah'tan halı dokuması kimi dokumuş. Halı nasıl dokunur? Yani bir halıya bile bakarsın dört köşesinde, bir köşede bir yanlışlık olursa diyorsun, "Ha, buraya yanlış. Ha, dört köşe, üç köşe kaldı, tamam, böyle değil. Burada yanlış, yani yanlış bilinir bir şey.
Kur'an'ı hiç kımıldayamazlar. Ne de tezvir ederler, ne de tezyif ederler, ne de başka bir Kur'an yazabilirler. Bir korunu desen yine yazamazlar. Şimdi biz kitaplarımızı açtık, kitaplarımızda ne dersler varsa derslerin isimleri son kağıtta yazılır. Falan ders, falan ders, falan ders, falan ders. Kendi bir yolda dersleri hepsini yazmış. Bir yolda dersleri hep bağlamış. Biz bir ders kaldırırsak, bir harf kaldırırsak o ders kaybolur, belli yeri. Yeri belli belli olur. Aynen dedim, haşa halı gibi. Bir yerinde yanlış olursa besbelli olur ya. Çoban sapan eder, bir yerinde yanlış olursa devre çıkar. Belli olur, göze belli olur. Her kimse bilir. Mühendis de bilir, çoban da bilir. Ya burada devre, nakış devre olmuş. Bak kardeşim burada. Kendi bu derslerin son sayfasını burada dersler yazılır. Birinci numara, ikinci numara, üçüncü numara. Derslerin son sayfasını kendi Kur'an'ın siftah bir yolunda yazmış. O yol giderse Kur'an zapt olunmaz, devre gitti. Ya kendi kalacak ya oynamayı kabul etmez. Sen burada böyle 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 bir kımraştırma olmaz. Bir harf kımraşırsa olmaz. Bir hareket kımraşırsa olmaz. Bak burada ne diyor? Kur'an'ı aç açmazsan ağzını aç açmaz. Çoban olsun, alim olsun, deli olsun, veli olsun. Kur'an'ı aç açmaz. Bismi, bisim deme. Bes bisim demenen, bisim demenen. Ne diyor yani? Bunlar hep benim bir elimden almamışım. Allah kalbimi açmış, bunları ben hep görüyorum. Bir deme, bir yani Kur'an'ın ilk ayeti, Kur'an ayet ayet değil mi? İlk ayeti, Fatiha'dan evvel ilk suranın ilk ayeti Beh demenin yani Bismillah. B'yle başlıyor. Kur'an hepsi B harfinden, evvel harf B harfinden başlıyor. Ayetin ilk harfi, birinci ayetin, Kur'an'ın birinci ayetinin ilk harfi B'yle başlıyor. Ortası Selamun kavlen min Rabbin Rahim, Suret Yasin'den. Ortası. Son ayeti, Kur'an'ın son ayeti Suret-i Nas, Mine cinneti ve nas. Mimle başlıyor.
Bisim demenen sen Kur'an'ın ilk ayetini de söyledin, son ayetini de söyledin. Hayla Kur'an oynanabilir. Tamam. Biz Kur'an'ın son dalası, yani kitabın son dalasına baktık. İçinde ne dersler var? İsimleri yazılı. Geldi bir harfte bisim demenen ilk ayeti de verdi, son ayeti de verdi. Tamam, Kur'an hep zapt oldu. Tamam oldu. Oynanmaz. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İlk ayetin ilk harfine. Mim, son ayetin ilk harfine. Evvel, yani Kur'an'ın evvel birinci ayetini, ilk ayetini de söyledi, son ayetini de söyledi. Ziyade de olamaz, eksik de olamaz. Ortada da oynarsan, selamun kavlun min Rabbin Rahim da ortada oynarsan, ya ha, gel. Şimdi bu en bir küçük bir suranın harasını oynayabilirsin? Bunu da böyle etsek, bunun gibi yani alınmış harf, alınmamış harf, alınmış harf. Bunu da böyle etsek, üç tane buradan alınmış. Onun gibi bir şey yoktur. Oynandı halas, oynandı. Böyle edersen oynandı. Ama böyle buradan aldı, siftehinden aldı, sonundan. Ortasından buradan aldı, buradan buna bağladı. Burada kaç tane bağladı, burada kaç tane bağladı. Ben geldim. Neye baktım? Bu inna a'taynake el kevser yazdım. Bunu kardeşim, geldi 42 harf. 22 harfi böyle böldüm, 22 harfi böyle böldüm. Bak kardeşim, bu B harfine geldim, B harfi. Rabbek, Rabbeke, fasalli li rabbike. Bu Rabbike, bunu aldım kardeşim. Buradan saydım ki ne var? Burada ne var? Burada kardeşim bir F harfi var, bir noktalı. Bu yarıda bir B harfi var, bir noktalı. Burada bir Y harfi var, iki noktalı. Başka yok. Burada da bir T harfi var, ekber, iki noktalı. Burada bir şin harfi, T harfi var, T. El Kevser, T. Üç noktalı. Burada da bir şin var, üç noktalı.
Bu ayeti iki bölersen burada beş nokta kalıyor, burada beş nokta kalıyor. Ya Rabbi, 3, 2, 5, 6. Burada altı nokta kalıyor, burada altı nokta kalıyor. Biz gelir bir şaire dersek ki, yazma bir şiir. Ama noktaları da birbiri kadar olacak. Ama harfleri de birbiri kadar olacak. Ama Kevter fasalli li rabbike venhar'in kafiyesi de birbiri kadar olacak. Ama sen olmaz, köme harfleri de alma olmaz. Bir harf alacaksın, bir tane koyacaksın. Bir tane alacaksın, bir tane koyacaksın. Burada iki harf birbiri arkasına alacaksın. En sonda iki harf birbiri arkasına alacaksın. Ortada bir harf sin alacaksan, burada da bir harf sin alacaksın. Şair der ki, ya, öyle böyle yazamam. Kelimeler birbirine binmez. Ben keyfim kimi yazacağım. Aa, tamam. Demek ki ne yazamazsınız? Noktaları da hesap edersen, kaç harf de hesap edersen, onu da böyle alırsan, onu da yazamaz. Onun için Allah'ım diyor ki, siz eğer Peygamber'e inanmıyorsanız, Kur'an'ı kendi yazdı diyseniz, siz de bir tane yazın. Siz okumanız da çok, ilminiz de çok, şeyiniz de çok. Bir tane yazın, bes bir tane, bir tane. O zaman yazamadılar. Bu فأتوا بسورة من مثله. Mitlihi bu H harfine kardeş. H harfi Arapça, yani onun kimiden bir tane yapın. İki mana verir bu. Onun kimiden bir, yani bu ayet gibi de bir ayet yazın. Onun gibi de. Ya da bir harf, bir mana verir. Onun kiminden bir tane yazsın böyle. Onun kiminden yazsın. Yani işareti böyle ben elimi uzatma olmaz. Peygamber Efendimiz'e diyor. Yani cahillere diyor, kafirlere diyor ki bunun kimi Peygamber'e yani. Peygamber Efendimiz'e yani köme saygımız ona sallallahu aleyhi ve selleme ya böyle bir çoban getirin yazsın böyle bir tane. Siz ya bunun kimi bir tane yazın. Siz yazabilirseniz, yazabilmezseniz dersen bunu peygamber bu çoban yazdı. Ben siz de bir çoban getirin yazsın. Kabul ederiz. Bu harf H hem bu ayete geliyor hem de peygambere geliyor. Ummi bir adama. Ummi bir adam o ummi dersen ne? Ummi böyle yazabilir mi? Sizin de bir umminiz böyle yazsın. Aliminiz de böyle yazabilirse yazsın. Bu ayet kimi. Burada en küçük bir ayet. En küçük bir ayet.
Haşa lillah. Haşa lillah. İnsanlar ne edebilirler? Bu hiç küçük bir kafanın bir de küçük kafayı da kullanıyorlar. Allah'ın da yamacına kafir oluyor işte, cahil oluyor, kafir oluyorlar. Sen gelsen şimdi, senin ben bu parmağımı buradan kessem, bu eti, bu binişi tüm dünyanın fabrikaları gelse yapabilir mi? Bunu bilirseniz insanlar, bunu bilirseniz bir şey yapamazsınız. Ne başı tutuyor inatlık ediyorsunuz? Hiç olamaz iş. Hiç olamaz iş. Burada bitirdim. Siz size İnna a'tayna kevtera. Bakın işte Allah'ın kuvvetine burada belli. En küçük bir surada istedim bunu anladım. Bunu Allah benim gönlüme indirdi. Bunu bana anlattı. Bir kitapta okumadım da yoktur dünyada. Bunu ben bildim. Her insana da bir kafirin yamacına da gelirseniz bunu gösterin. Buradan kıyamet gününe. Kafirin yamacına gelsen geldi inne a'taynake kevter kimi bir tane yazmaz. Kimse yazamaz. İnne a'taynake kevter en bir küçük ayet bu elin eti gibidir. Gemiği kimidir, damarları gibidir. Abu bura gibidir. Kimse yapamaz. Tamam. İnşallah Kur'an'ı bildirdik, İslam'ı da bildirdik, Peygamber Efendimiz'i de bildirdik. Hepsinden evvel Allah'ımızı da bildirdik. Elimizden gelen bu kadarını selamlıyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın kardeşlerim. Selamünaleyküm.